Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün günlerden 4 Mayıs Perşembe. Benim doğum günüm. Ve aynı zamanda off günüm olması sebebiyle bugün Londra sokaklarında geziyor olacağız. O yüzden sizlerle de bugünümüzü paylaşmak istedik. Aynı zamanda İngiltere için oy kullanımı başladı geçen cumartesi. Bugün de hazır boşken evdeyken oylarımızı kullanmaya gideceğiz. Sonrasında da buralarda geziyor olacağız.
Videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, hala takip etmiyorsanız takip etmeyi ve gelecek videolardan da haberdar olmak için bildirimleri açmayı unutmayın.
O zaman videoya geçelim. İyi seyirler. Eren bana doğum günüm için böyle taç ve birthday badge'i almış. Birthday queen badge'i almış. Bütün gün böyle gezeceğim. <laughs> 2 gün sonra da kralın coronation'ı var bu arada. Biz erken kutluyoruz.
Erken başladık.
Sabahtan beri bugün evin içinde sana söz yine baharlar gelecek <laughs> diye gezip duruyorum.
İnşallah gelir.
Şimdi oyumuzu kullandık, çıktık gezmeye. Ya ne kadar tatlı bir ülkede yaşadığımızı bir kere daha bugün fark ettim. Arabalardan falan bağırıyorlar happy birthday diye. Önümden geçen herkes doğum günümü kutluyor. Ne kadar tatlışlar ya, değil mi?
Evet. Seçim, oy kullanmaya gittiğimiz yerde de çoğu Türktü tabii ama güvenlik falan böyle yabancılar vardı. <laughs> Yabancılar işte birthday falan diyorlar, Türkler böyle bakıyor.
Aynen. Türkler ve mala bak falan diye bakıyorlardı.
Şey, ne gerek vardı, ne gerek var falan gibi bakıyorlardı böyle.
<laughs> Aynen, ne bu şov şimdi falan der gibi bakıyorlar.
Sonra dedik ki yani iyi ki buradayız.
<laughs> Ama gerçekten çok tatlılar. Az önce böyle arabadan falan bile bağırdılar. Happy birthday diye.
Sorry not sorry.
Tatlılar yani. Şimdi çok tatlış bir yere geldik. Bir tane marinaya geldik. St. Catherine's Dock. Buraya uzun zamandır gelmek istiyoruz ama bir türlü gelememiştik. Bugüne kısmetmiş.
Yat almaya geldik.
Şimdi buradan yatımızı seçeceğiz. Komik mi? Pek değil. Çok tatlı bir yer. Şimdi buralarda oturacak bir yer bulup bir kahve içip bir şeyler atıştıracağız.
Fish and Chips teknelerini görebiliyor musunuz? Fish and Chips'i yakalıyorlar bunlarla.
Aynen, direkt fish and chips olarak tutuyorlar.
Onları direkt kızartıyorlar paket halinde.
Aynen. Paketle çıkıyormuş. Kahve içmeye oturduk ve manzaramıza bakar mısınız? Ve benim manzarama bakar mısınız?
White Mulberries diye bir yere oturduk. Daha önce kahve içip sevdiğimiz bir yer. Burada da varmış. Oraya geldik. Kahveleri çok güzel.
Amazing.
Tavsiyedir bu arada. Hemen adını şuraya bırakıyorum. Bilirsiniz ki iyi kahveden anlarım. Kahvesi bayağı güzel. Eğilmeyeyim de tacım düşmesin. Bu arada 2 gün sonra İngiltere'de kralın taç giyme töreni de olacak. Coronation. O yüzden her yerde hazırlıklar başladı. En son kraliçenin 80. yılında, kaçıncıydı ya? 80 miydi? 80 mi 100 mü ne?
80'i göremedi rahmetli.
Öyle bir şeyinci yılında süslenmişti. Yine her yer böyle İngiltere bayraklarıyla süslenecek. Süslendi yani çoğu yer zaten. 2 gün sonra taç giyme var. Ama bilin bakalım tacını bugünden kim giydi? Şu keyfe bakar mısınız? Kıskandım birazcık.
Tower Bridge'den 3 kere gidip gelirsen Londra'ya bir daha gelirmişsin. Rivayet.
Hadi o zaman. Let's go.
Challenge accepted.
Hava bugün bayağı güneşli şansımıza. Güneşliyken bu şehri çok seviyorum, bayılıyorum.
Ama gölgeler soğuk hala.
Evet, hala biraz buz gibi. Hala bayağı rüzgar var bu arada. Ama şu an zaten Thames'te olduğumuz için, nehir kenarında olduğumuz için de birazcık rüzgarlı olabilir tabii. Başımıza ikinci kez gelen çok ilginç bir olaydan bahsetmek istiyorum. Bu daha önce evlilik yıl dönümümüzde olmuştu. Eren'le ikimiz de birbirimizden habersiz aynı restorana aynı saate, yani tam aynı saate olmasa da arasında bir 10-15 dakika vardı.
Yarım saat.
Rezervasyon yapmıştık ve bir gün önce falan işte ben söylediğimde işte şuraya gidelim rezervasyon yaptım dediğimde ortaya çıkmıştı ve böyle şok olmuştuk. Nasıl ya, bilmeden ikimiz de aynı yere rezervasyon mu yaptık dedik. Şu an aynı şey ikinci kez başımıza geliyor ve gerçekten şu an artık inanamıyorum bile. Aynı şey yine doğum günüm için oldu. Hep gitmek istediğimiz bir restoran vardı. Genelde buranın rezervasyonları da hep dolu oluyor. Circolo Popolare, bir İtalyan restoranı. Neyse, ben doğum günümde boşluk görünce hemen rezervasyon yaptım. Aynı şekilde Eren de bakıyormuş ve Eren de bulmuş. Yine aynı yere aynı saate rezervasyon yaptık birbirimizden habersiz. Bu çok ilginç bir şey değil mi ya?
Muhtemelen birkaç kez daha olur yani.
Gerçekten şaşırıyorum artık yani, nasıl olabilir? Üçüncü kez artık 17 Mayıs'ta Eren'in doğum günü. Bakalım onda da tutturabilecek miyiz?
Bakalım.
Starbucks zeytinyağlı bir kahve çıkarmış. Deneyelim bakalım.
Starbucks sponsorluğunda çektiğimiz bu videoda oraya geldik.
Evet, bugünkü sponsorumuz da Starbucks'tı. Ürün yerleştirelim dedik ama Eren söylemeden geçemedim. Bu arada ben bayağı beğendim. Çok ilginç bir tadı var. Zeytinyağı gibi kokmuyor bence bu arada.
Ama tadı geliyor.
Ama tadı bayağı geliyor. Ve ne alaka demiştim ama çok yakışmış yani. Bayağı beğendim.
Benim düşüncem de para verip içmem ama tabii sokakta dağıttıkları için <laughs> içerim. Neden içmeyeyim yani.
Tek sıkıntı kahvesinde şeker var mı bilmiyorum ama şeker tadı geliyor. Yani biraz tatlı geldi bana.
Üstünde vanilya şurubu var kremada.
Öyle mi? Ha, o şurup olmasaymış bence mükemmel olurmuş. Çünkü tatlı olduğu için sadece beğenmedim. Ama zeytinyağı tadı gelmesini çok sevdim. Cheers Starbucks.
Öyle mi? Mediterranean. Bu arada Damiela Eronella kodunu Starbucks'taki kasiyerlere söylediğinizde %1'lik indirimden faydalanabilirsiniz. Tadını çıkarın.
Enjoy. Uber'in yaptığı en iyi şey bence Uber Boat.
Battersea dolaylarından Canary Wharf dolaylarına kadar gidiyor ve yaklaşık 8,5-9 pound'a mal oluyor size. Değer mi? Yani kalabalık saatlerde değer.
Kesinlikle değer.
Ama güzel yani bence, evet.
Bence kesinlikle güzel bir deneyim.
Değer. Ama yani sadece ulaşım için değil zaten. Genelde turistler görmek için falan seçiyorlar. Herkes çünkü özel bot turuna katılabilecek kadar iyi durumda olmuyor. Ve onlar da buna biniyorlar.
Buradan Uber'e teşekkür ediyoruz. Böyle bir hizmet sağladığı için.
Ve bu arada Damiela Eronella koduyla Uber'lerde %5'lik indirimin keyfini çıkarabilirsiniz.
O 5.
Evet, cömertiz. Bunları biz bu arada kendimiz karşılıyoruz. Şu an işte tanınırlık falan reklam olarak kendi reklamımızı yapıyoruz aslında.
Evet, siz %5 indirim alıyorsunuz. Aslında onu biz ödüyoruz ona göre.
Biz Uber'e ödüyoruz ondan sonra. Ama değer size be sayın değerli takipçiler, değer size.
Rica ederiz. O zaman bize Tower Bridge'in biraz tarihinden bahset bakalım.
Dönemin kraliçesi savaş zamanı kısa bir süreliğine de olsa Tower Bridge'de yaşamış.
Cidden mi?
Evet, düşmanlardan korunmak için falan filan şehrin en merkezini seçmiş. Şaka, böyle bir şey yok. Ama az önce Damla'ya anlattığımda o inanamıyorum falan dedi. Gerçekten inandı.
Hiç de bile böyle bir şeye inanmadım. Neden şöyle şehrin göbeğinde bir yer seçsin ki, değil mi? Ama
Burada kaleyi seçmişler ama yani şehrin çok da göbeği sayılmaz aslında burası. Nereden baktığına göre değişir.
kale orada değil, senin arkanda.
Nasıl?
Sallama. Kale orada mı? Kale şurada.
Şurada. Şu işte.
Aa, buradaymış orada. <laughs> O ne peki?
Damla'yı bir tanıdık rehber var mı yani? Ben yeterli değilim anlaşılan. Damla'ya Londra'yı öğretmemiz lazım.
Ya ben 26 sene İstanbul'da yaşadım. İstanbul'u öğrenemedim.
Ek olarak Walkie Talkie'nin tarihini ve adının nereden geldiğini de anlatmak isterim. Sky Garden bulunuyor 30 küsürüncü katında.
Hemen göstereyim.
Sky Garden olarak da çok fazla biliniyor.
Şu binadan bahsediyoruz.
İnşaatta çalışan ustalardan biri telsizini düşürüyor aşağı. Ve 3 kişi yaralanıyor. Bir kişi vefat ediyor sokaktaki yayalardan. Ve o günden sonra binanın evet,
Telsizden mi? <laughs> 3 kişi yaralanıp bir kişi telsizden mi vefat ediyor?
ölüyor. Evet. Yani sekiyor. Kişi sekiyor ama ilk düşen kişi hayatını kaybediyor. O yüzden binanın bütün tasarımını değiştirerek telsize benzetiyorlar. Aslında yuvarlak yapacaklarken binayı telsize benzetiyorlar. Ve ondan sonra takma isim olarak da Walkie Talkie diyorlar. Bu da güncel bir Londra bilgisi oldu.
<laughs> Teşekkürler.
Rica ederim her zaman.
Akşam İtalyan yiyeceğiz yine. Mutlu musun?
Mutluyum, İtalyan her zaman iyidir. Aç kalmaz.
Eren'in en sevdiği <laughs> mutfak.
Aç bırakmaz. Tok da tutmaz. Mesela bir şey merak ediyorum. Az önce konuşuyorduk. Bir şeyin dışarıda yemek yerken ya da evde fark etmez. Bir porsiyon büyüklüğünün mesela çok lezzetli, çok güzel olup da az olması mı? Yoksa ortalama güzellikte olup da yani kötü değil tabii ki yenir. Ama çok ekstra bir şey de yok. Daha büyük, daha çok bir porsiyon olması mı? Siz hangisini tercih edersiniz mesela?
Çok güzel olup daha az porsiyon olmasını tercih ederim. Kötü bir şey yiyeceğime yani.
Ama mesela köfte yiyorsun. Çok inanılmaz güzel bir köfte ama 50 gram. Diğeri de ortalama güzellikte bir köfte ama 300 gram mesela. Bu oranı kabul eder misin?
6 katı mı fark var?
1'e 6.
Çok açsam kabul etmem. Çünkü doymak isterim.
Ha işte.
Ama çok aç değilsem çok güzel olsun, az olsun isterim. Sen?
Benim için ortalama yeterli yani yiyebildiğim sürece, güzel olduğu sürece büyük porsiyon.
Yemek olsun yeter mi?
Ya çünkü ne yersen ye 15 dakika sonra maksimum bitti gitti yani. Yanında bir şey içiyorsan zaten 2 dakika içinde bitti gitti. Ama
Haklısın o konuda.
fazla olması mesela ondan daha çok uzun süre keyif alıyorsun mesela yediğin bir şeyden.
Tamam ama o da ortalama güzellikte olacağı için çok da keyif almayacağım yani.
Çünkü ama
Orta keyif alacağıma çok keyif alayım. 3 saniye alayım.
ben sebze yemiyorsam yani yemek yerken genelde keyif alıyorum. Sebze zaten yemiyorum. O yüzden yarım saat boyunca onu sürdürebilirim. Benim fikrim bu. Siz de yorumlarda bu arada bildirebilirsiniz. Gerçekten merak ediyoruz.
Evet, siz hangisini tercih edersiniz? <laughs> Çok mantıklı bir anket başlatıyorum.
Benim için önemli bir konu bu.
Ya Londra'da queen olmak çok zor bu arada. Rüzgardan saçım başım birbirine girdi. Nasıl takıyorlar bu tacı sürekli anlamıyorum. Rezervasyonumuzu beklerken Soho'ya geldik şu anda. Carnaby Street. En sevdiğimiz pre-drink yeri. Yemeğe giderken Five Guys'tan patates almaya <laughs> karar verdik. Çünkü why not? Çünkü yanımda bir Eren Arpacı ile yaşıyorum.
Yaşıyorum bu hayatı.
Patates alırken free peanut var dediler. Şimdi birazcık da peanut alıyoruz. Thank you Five Guys. Happy Place'inde misin?
Fazlasıyla.
En çok geldiğimiz pub şurası. Shakespeare's Head. Bir ara her hafta buradaydık gerçekten. Yine oraya gidiyoruz galiba hatta. Shakespeare'e mi gidiyoruz?
No.
Perşembe akşamı olmasına rağmen her yer o kadar ama o kadar kalabalık ki asla yer bulamadık. 20 dakikadır falan dolanıyoruz etrafta. Şu an anca oturacak yer bulduk. Five Guys'ımızı da aldık. Çok mutluyuz. Minik bir hata yaptık zamanlamada. Tam Circolo'ya giderken yapmamalıydık bunu. Doydum yani şu an bayağı. Allah kahretmesin. Senin yüzünden oldu her şey.
Bir anlık gaza geldik. Tatlı bir günaha girdik yani ama
Five Guys'ın önünden geçerken hiçbir zaman dayanamıyorsun. Yalan söyleme.
pişman değiliz.
Geçmemeliydik.
Değilim yani.
Ama şu an zar zor yiyeceğiz yani.
Ama olmasa daha iyi olurdu.
Üzdün. Kaç yaşıma girdiğimi soranlar olmuş. Çok mutsuzum şu an. 20'li son yaşım. 29 yaşıma girdim. Seneye buradan uyarıyorum. Doğum günüm asla kutlanmayacaktır. 30 yaşına girmeyi inkar ediyorum. Bu kutladığım son doğum günüdür. Çünkü kutlanacak bir şey göremiyorum artık ortada. 29 biraz şov oldu yani. Diyeceklerim bu kadar. Coronation Week'ten dolayı her yer böyle süslenmiş durumda. Bütün caddeler.
Eren çok mutlu ya. Şu an happy place'inde.
Az sonra makarna ve pizza yiyeceğim. Daha ne kadar mutlu olabilirim ki?
Geldik sonunda. Aylardır rezervasyon yapmaya çalışıp da yapamadığımız yere. Doğum günüme kısmetmiş. Yemeklerimiz efsane. Ben ıstakozlu makarna söyledim. Çok güzel. Eren de pizza söyledi. Mükemmel. İkisi de mükemmel.
Bayağı iyi.
Tabii bu İtalyan mutfağının duayeni olarak Eren'e sormak lazım öncelikle. Her şey nasıl?
Bayağı iyi. Yani boyutu iyi, malzemeler, eşsiz uyum, her şey çok iyi.
Atmosfer zaten iyi. Gördüğünüz gibi. Her şey mükemmel. Şu yandaki masa da bu arada Eren'in rezervasyonu. <laughs> Ne oldu kanka ya? Senin rezervasyon boşa gitti galiba.
Geçeceğiz birazdan oraya. Dolunca 1,5 saat oraya zıplayacağız.
Yemeğimiz bitti. Yorumları alalım.
Güzeldi. İtalyan. Mutluyum yani.
Bence de güzeldi bayağı.
Pizza inanılmazdı. Bir de altında mantar varmış. Ben onu görmemiştim. Sonradan anladım.
Mutlu mu oldun?
Daha da mutlu oldum yani. <laughs> Ekstra malzeme. Yok yok, güzeldi.
Evet, bayağı güzeldi bence. Makarnası da güzeldi ama pizza bence de daha güzeldi. Böyle yorumlarımız. Beklediğimize değmiş yani.
Damla ile iddiaya girdik. Eve kadar bunu böyle götürürsem bana 100 quid verecek.
Birthday King oldu. Evet, düşürmeden ama. Ve ellemeden.
Herhalde.
Yani elleyip düzeltmeden.
Ben de güzel. Zıplayarak bile giderim eve kadar böyle.
Hadi bakalım, şu andan bile yamuldu kafan. <laughs> Böyle duruyorsun.
Tabii Damla 100 pound'a eve kadar kafamın üstüne bile gideceğimden habersiz. O yüzden bu hiçbir şey değil. <laughs> Pound 25 olmuş kızım. Bir pound hala bir pound.
Bak yamuk görüyorsanız şu anda. En fazla 5 dakikası var. 5 dakikaya düşecek.
Buraya ilk geldiğimizde Damla kura bakıyor ama burada bakıyor. Sonra pound yazdı İngiliz bankalarında tabii pound, bir pound gözüktüğü için. <laughs> Bir pound, bir pound demişti. Hatırlıyor musun?
Bir pound yine bir pound demiştim. Evet, hatırlıyorum.
Bir pound hala bir pound, inanabiliyor musunuz? Gerçekten.
Of.
Bu şeylerde iyi değilim, evet.
Çok iyi.
Ne var yani? Sadece benim doğum günümü kutluyorlardı. Şimdi ikimizin de doğum gününü <laughs> kutluyorlar. Asıl birthday queen burada çünkü.
Eğilmeyeyim de tacım düşmesin.
Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Eğer beğendiyseniz lütfen buradan beğene basmayı unutmayın. Hala kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olmayı unutmayın. Ve sonraki videolardan anında haberdar olmak için
Bildirimleri açın. Thank you.
izlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek üzere.
Görüşürüz.